Hazreti Süleyman huzuruna girip selam veren bir baykuşu görür. Hazreti Süleyman ona dönüp sorar. Ey baykuş, evlere konunca niçin uzun uzun ötersin der. Baykuş der ki, İnsanoğlu bu kadar ağır imtihanla karşı karşıya iken nasıl rahat uyur demek isterim. Hazreti Süleyman tekrar sorar. Gündüzleri niçin dışarı çıkmazsın? Baykuş cevap verir. İnsanoğlunun birbirlerine olan zulümlerinden dolayı. Hazreti Süleyman bir kez daha sorar. Feryadında ne dersin? Baykuş der ki, ey gafiller, yolculuk var. Hazırlıkta bulunun. Hazreti Süleyman hüzünle tebessüm eder ve şöyle buyurur. İnsana böyle yol gösteren başka bir kuş yoktur. Neden insanoğlu onu uğursuz sayar? Gerçekleri duymak istemediğimiz için uğursuz sayıyoruz. Oysa hakikati dile getiren her ses rahmetin habercisidir. Rabbimiz bizleri gafletten uzak, hikmetle yaşayan kullarından eylesin.